İstanbul Ataşehir'deki o partiye katılanlar cezadan kaçmak için bin bir türlü yol denediler ama mekan sahibi de dahil yaptıklarının bedelini ödediler.
Evet, işte burada yatıyorlardı. İfşalıyoruz, evet. Mesai başladı. Neden buradasın Meten Bey?
Kaçıyor, kaçıyor. Gidiyoruz.
<laughs> Çalışıyor. Başlıyor mu?
Kaçıyor, kaçıyor.
Zeki Bey lütfen kaçmayalım.
Zeki Bey kaçtı. Zeki Bey kaçtı.
Hafta sonu yasak var diye son bir eğlence düzenlediler. Ataşehir'de bir eğlence mekanı. Polis baskın yapınca içeride ceza paniği yaşandı. Mekan sahibinin iddiasına göre onlar müşteri değil, garson.
Sürekli ceza kesiyorlar. Şu anda o kadar zor durumdayım ki ekmek parasına muhtacım.
Ceza yemekten kaçmaya çalışanlardan ikisi merdivenden düştü. Biri kafasını yardı, kanlar içinde kaldı. Diğeri ise ancak sedye üzerinde çıkabildi mekandan. Ne yaptılarsa ceza yemekten kaçamadılar.